Kripto Fanatik kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu ve bunun gibi güncel haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bitcoin ve Ethereum'un son geri çekilmesini doğru bir şekilde tahmin eden popüler kripto analisti Smart Contractor, piyasalara bakışını güncelliyor. Yeni bir piyasa güncellemesinde usta analist Smart Contractor, Ethereum'un artık dibe vurmuş gibi göründüğünü söylüyor. Smart Contractor konuya yönelik açıklamalarına şunları ekliyor: "Bence büyük bir düzeltme dip noktasına geldik ve muhtemelen zaten dibe vurduk ve muhtemelen tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşacağımızı düşünüyorum." Teoriye göre bir varlık, yükseliş trendinde 5 dalga döngüsünü tamamladıktan sonra önemli bir geri çekilme yaşar. Smart Contractor, 4000 doların hemen altına düştükten ve 5 dalga dürtüsünü tamamladıktan sonra, Ethereum'un geri çekilmesini kabaca 2700 dolara doğru bir şekilde tahmin etti. CoinGecko'ya göre, geri çekilmeden bu yana Ethereum istikrarlı bir şekilde toparlandı ve yazı yazılırken 3150 dolardan işlem gördü. Analist, 5 dalga dürtüsünün ardından altcoin düzeltmesini tamamlandığı için tüm zamanların en yüksek seviyelerini bekliyor. Smart Contractor konuya yönelik açıklamalarına şunları ekliyor: "Buradan tüm zamanların en yüksek seviyelerine çıkan bu 5 dalgalı yükselişe benzer yeni bir tür dürtüsel hareket bekliyorum."